Selamlar arkadaşlar. Bugün gerçekten çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Başlıkta gördüğünüz gibi e, sizlere bir tane Arap e, WhatsApp'ı önereceğim. Benim de çoktan beri kullandığım bir WhatsApp. Arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra büyük ihtimalle normal WhatsApp'ı, yani bunu sileceksiniz. Çünkü buna gerek kalmayacak. Bundan çok güzel bir e, WhatsApp sizlere önereceğim. E, başlıkta da gördüğünüz gibi e, bin abone olduk arkadaşlar. bin aboneye özel birkaç günden belli güzel bir video arıyordum. Ve sonunda bu WhatsApp videosunu çekmeye karar verdim. E, dediğim gibi benim de çok e, zamandan belli kullandığım WhatsApp. E, çok da memnunum. Çevremde de birkaç kişi kullanıyor. Bugün sizlere nasıl indirilir, e, bu nasıl, hepsini hepsinden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar sizlere açıklama kısmına link vereceğim. Ee, gördüğünüz gibi Arap WhatsApp, yani Gold altın e, WhatsApp. İlk önce arkadaşlar şuradan Türkçe yapalım. Ee, burayın hepsini okuyabilirsiniz. Şu aşağıya ben hepsini okudum arkadaşlar. Sizlere gerekli yeri, e, yerleri göstereyim isterseniz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi WhatsApp Gold nedir? Ee, WhatsApp Gold resmi uygulamanın yükseltilmiş bir sürümüdür. Yani e, Pro haline düşünebilirsiniz normal WhatsApp'ın. En aşağıda da burada özellikleri var. Bu özelliklerin hepsini sizlerle e, birlikte hızlı bir şekilde bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce nasıl indirir onu göstereyim. Buradan ücretsiz indirin diyeceksiniz. Ee, buradan arkadaşlar altın versiyonu indireceğiz. Gördüğünüz gibi altın versiyonu daha iyi. Ve buradan buna tıklamanız yeterli. Buradan da tamam diyeceğiz. Burada arkadaşlar buna yüzde yüz güvene, güvenebilirsiniz. Aranızda korkanlar olabilir, işte bilgilerimiz çalma gibi. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu çok kişi kullanıyor. Hemen hemen e, Arapların hepsi kullanıyor. Evet, ben video durdurdum arkadaşlar. İndirilmesini bekledim. İndi. Buradan burası kolay zaten, aç diyeceğiz. Ve buradan yükle diyeceğiz. Dediğim gibi buna güvenebilirsiniz arkadaşlar. Ee, hiçbir sıkıntı olmaz yani. Hatta e, biliyorsunuz e, bazı günlerde gündem olmuştu. WhatsApp yeni güncelleme getirilmişti. Bilgileri alma gibi bir şey e, güncelleme getirmişti. Bu WhatsApp e, Gold kabul etmiyor güncellemeyi. Yani çok gü- güvenilir e, bir WhatsApp yani arkadaşlar. Şimdi ilk önce gördüğünüz gibi şekli bu şekilde. Buna girelim. Burada arkadaşlar kusura bakmayın, hızlı anlatabilirim. Video uzun sürmesin diye. Buradan izin vereceğiz ve kabul et devam et diyeceğiz. Burası kolay arkadaşlar. Burada numarayı e, yazmamız gerekiyor. İlk önce Türkiye seçelim. Ülkemizi. Ve sonra buraya e, numaramızı yazalım. Yazdım, ileri dedim arkadaşlar. Evet, kod gelecek, tamam dedim ve devam dedim. Buradan izin vereceğiz. Şimdi arkadaşlar normal WhatsApp'tan size e, telefon numaranız için WhatsApp kaydı kodu e, talep edildi diyecek. Yani artık normal WhatsApp'ı kullanmayacaksınız. Sadece bunu kullanacaksınız. Tabi iki numaranız varsa iki WhatsApp'ı da kullanabilirsiniz. Evet, kodu yazdım arkadaşlar ve devam dedim. Burada arkadaşlar eski e, WhatsApp'ınızda, yani normal WhatsApp'ınızda olan mesajları burada e, yükleyebilirsiniz. Geri diyerek geri yükle diyebilirsiniz. Yani mesajları yükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yedi yüz altı mesaj yüklendi. Şimdi buradan adımızı yazalım ve ileriye diyelim. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın gerçekten e, bu videoda maalesef çok e, sansür olacak. Çünkü başkasının, neyse, buradan arkadaşlar e, bunu asla e, ben asla yapıyorum. Siz yedeklemek istiyorsanız buradan seçebilirsiniz ve bitti diyebilirsiniz. E, dediğim gibi kusura bakmayın, bu videoda çok sansür olacak. Çünkü başkalarının adını ya da profil resmini e, izinsiz paylaşmam hoş olmaz. Gördüğünüz gibi WhatsApp'ın görünümü bu şekilde. Altın WhatsApp'ın görünümü bu şekilde. Gruplar durum olarak ikiye ayrılmış. Ee, şimdi ilk önce bir yukarıdan aşağıdan başlayalım. Yeşile tıkladığınızda burada e, bildirim e, şeyi var, simgesi var. Buradan tıkladığınızda arkadaşlar WhatsApp'ın bildirimi kapatılır. Yani sizlere mesaj falan gelmez. Buradan bir daha açalım isterseniz. Buradan da boya var. Ee, burası asıl önemli olan yer burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boya simgesi.
Ee, üstte de arkadaşlar şu Wi-Fi simgesi var. Buna etkinleştirdiğinizde sadece WhatsApp'ın interneti kapatılacak. Bütün uygulama interneti açılacak. Gördüğünüz gibi e, mesaj atamayacaksınız onu etkinleştirdiğinizde. Burada koyu tema var. Ama bu tema gerek kalmayacak arkadaşlar. Çünkü uygulamanın çok çok temaları var. Evet, e, sonra arkadaşlar buradan arkadaş ekleyebilirsiniz. Bir WhatsApp'ta iki tane numara kullanabilirsiniz. Yani iki numarayı aynı anda kullanabileceksiniz yani burada arkadaşlar. Çok da güzel bir WhatsApp yani. Şimdi isterseniz burada arama kısmı da var. Arkadaşlarınızı arayabilirsiniz. Şimdi isterseniz gelelim asıl meseleye arkadaşlar. İstersen şu Wi-Fi'yi açalım. Açtık. Buradan üç noktaya tıklayalım. Buradan bize önemli olan gördüğünüz gibi Gold ayarlar, yani uygulamanın ayarları. Buraya tıklayacağız. Ee, şimdi arkadaşlar sizlere ayarları göstereyim. Siz e, beğendiğinizi etkinleştirin. Şimdi arkadaşlar ilk önce son görülmeyi durdur diyor. Yani arkadaşlar bunu etkinleştirdiğinizde e, son görülme e, adı üstünde zaten durdurulacak. Şimdi ikinci arkadaşlar durumları gördüğünüzde e, gizleyecek. Bunu isterseniz etkinleştirin. Burada arkadaşlar burası çok güzel. Birisi story atarsa o story silinirse artık arkadaşlar story sizde silinmeyecek. Burada mesajlar silinmeyecek. Yani şimdi zaten video sonunda hepsini kanıtlı bir şekilde sizlere göstereceğim. Burada arkadaşlar bir mesajı gördüğünüzde onu onda yani mavi tik gözükmeyecek. Ee, şimdi burası bu kadar arkadaşlar. Burada güvenlik WhatsApp'ı kilitleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel ayarlar var. Şimdi bundan daha iyisi de var arkadaşlar. Tema. Ee, çok çok güzel temalar var. Yüzlerce temalar var. Buradan istediğiniz temayı seçeceksiniz. Temalar kısmına gelip buradan Yo tema indir diyeceksiniz. Evet, tıklayalım. Bakın arkadaşlar burada yüzlerce tema var. Buradan beğendiğinizi indirin. Benim e, kullandığım hangisi derseniz benim en sevdiğim şu sarı olan yukarıdaki. Ben bunu beğeniyorum arkadaşlar. Tabi siz hangisini istiyorsanız onu indirin. Buradan yükle diyelim. Ve tamam diyelim. Zaten arkadaşlar e, beğenmediyseniz değiştirebilirsiniz kolay bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi öyle bir şey oldu. Buradan gruplar zaten durum aşağı aşağı tarafta kaldı.
Sonra arkadaşlar isterseniz bir kişiye tıklayalım. Buradan herhangi bir kişiye tıklayalım. Buradan da e, e, fotoğrafını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan üç noktaya tıklayıp duvar kağıdı deyip buradan değiştir diyebilirsiniz. Bu, burada da arkadaşlar benim kullandığım, tabi buradan kendi fotoğraflarınızı da koyabilirsiniz. Buradan benim kullandığım şu sarı olan arkadaşlar uyumlu oluyor. Buna tıklayalım ve duvar kağıdını ayarla diyelim. Burada arkadaşlar sadece bir kişiye yapabilirsiniz ya da bütün e, sohbetler içinde yapabilirsiniz. Buradan bütün sohbetleri seçtim. Buradan da e, kararma ya da parlaklığını da seçebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekil hale geldi. Burada da arkadaşlar başka kişilerle de hızlı bir şekilde mesajla, mesajlaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pencere var. Buradan da arama ya da sohbet edebilirsiniz. Normal WhatsApp gibi burası. Burası isterseniz mesaj atalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar isterseniz deneme, e, deneme amaçlı bunların hepsini deneyeceğiz. Aranızda inanmayanlar da olabilir. Şimdi annemin telefonu ödünç alacağım. İlk önce ilk ayarımızı göstereyim arkadaşlar. İlk ayarımız e, mesajın silinmesini engelle. Bunu etkinleştirdik zaten. Şimdi deneme amaçlı annemden e, mesaj atacağım kendi numarama. Mesajı da sileceğim. Şimdi arkadaşlar buraya mesaj atalım. Evet, gelecek. Geldi. Şimdi silelim arkadaşlar. Buradan herkesten sil diyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar mesaj silindi. Yanında şu işaret var. Yani uygulama <laughs> uyanık arkadaşlar. Yani çok da güzel, gördüğünüz gibi e, uygulama çok güzel çalışıyor. Bak mesaj geldi. Mesaja tıklayalım ve herkesten sil diyelim. Evet, gördüğünüz gibi mesaj silindi diye uyarı geldi. Şimdi isterseniz gelin e, diğer gelelim diğer şey arkadaşlar, diğer ayara. Buradan cevaplıktan sonra mavi tik göster. Yani arkadaşlar e, adı üstünde zaten mesajı okuduğunuzda onun yanında mavi tik gözükmeyecek. Şimdi onu da deneyelim. Buradan mesaj attım.
Evet, mesaj geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi tik falan gözükmüyor annemin yanında. Annemin telefon numarasında yani. Buradan bir daha attım. Bak mesajı okuyorum. Burada mavi tik falan gözükmüyor. Sonra ben mesaj attıktan sonra ben mesaj attıktan sonra artık annemin yanında e, mavi tik gözükecek, gözük, e, gözükecek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gözüktü. Ya öyle güzel bir özelliği var. Burada durumlar gördüğünüzde e, bunları e, şey yapamayacağım arkadaşlar. Denemeyeceğim. Zaten yüzde yüz çalışıyor. Burası da çok güzel arkadaşlar, dediğim gibi. E, birisi story atarsa, story silerse e, story sizde silinmeyecek. Şimdi arkadaşlar bir tane mesaj geldi. Birisi e, benim e, story'mi story'mi e, indirmiş. Bunda indirme özelliği de var. Story indirme özelliği de var. Yani arkadaşlar şurada simge var. E, bu simgeye tıkladığınızda e, istediğiniz hikayeyi hızlı bir şekilde indirebileceksiniz. Birisi benim kullandığım WhatsApp'ı kullanıyor. E, benim hikayemi indirdi. Bana bildirim geldi. Şimdi arkadaşlar gör, e, görmüşsünüzdür. E, arkadaşlar burada e, güncelleme gelecek uygulama yarın ya da öbür gün. E, siz e, güncellemeyebilir bilebilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunu da göstereyim sizlere, sol üst köşede çarpı işareti var. Yani arkadaşlar bu e, arkadaşınız story'yi sildi demek arkadaşlar. Sizde gördüğünüz gibi story gözüküyor. Bu da çok güzel bir özellik. E, evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardır. Sizlere gerekli olan ayarları gösterdim. Video biraz e, uzun sürdü arkadaşlar. Burada Ramazan e, video ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Yine de bir Ramazanınız kutlu olsun demede bir sakınca olmaz arkadaşlar. Evet, videomuz buraya kadardır. E, buraya kadar sıkılmayan izleyenlere teşekkür ederim. E, görüşürüz.